Olan tüm kardeşlerimize, ağabeylerimize, ablalarımıza, hanım kardeşlerimize selamlar, muhabbetler diliyorum. Cenab-ı Hak Ramazan ayımızın feyzinden azami derecede istifade etmeyi nasip eylesin. Bu mübarek günler hürmetine alemi İslam'a ve bütün Müslümanlara hayırlar, bereketler, e, fütühatlar, fereçler nasip eylesin. Evlerimize bereketler ihsan eylesin. Evlatlarımıza, eşlerimize, bütün büyüklerimize sağlık ve afiyetler temenni ediyorum. Helal ve tayyip tabiri caizse helal ve tayyiben, yani orijinal ifadesiyle halalen tayyiben diye buyuruyor Rabbimiz. Bu manaları, bu bundan murad-ı ilahi her neyse bunları hayatımıza tatbik edebilmeyi, yaşamayı, anlamayı hepimize Cenab-ı Hak nasip eylesin diyorum. Bu temennilerle, selam ve muhabbetlerle konumuza geçelim inşallah. Bugün bizlere tevdi edilen konumuz gıda katkı maddeleriymiş. Gıda katkı maddelerini şöyle enine boyuna biraz konuşalım. Bazı örneklendirmeler yapalım inşallah. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tek tek gıda katkı maddelerine geçmeden önce. Bu gıda katkı maddelerinin tamamı e, sağlıksız değildir ya da haram değildir. Hani bazen e, katkısız, işte hiçbir katkı ilave edilmemiştir gibi şeyler duyuyoruz veya okuyoruz. Dolayısıyla sanki katkı maddelerine tamamıyla problemliymiş gibi bir bakış açısıyla bakmak çok doğru olmayacaktır. Katkı maddelerinin bazıları vardır ki helalliğe, bazıları vardır ki tayyipliğe aykırıdır. Biliyorsunuz bizim sertifikalandırma prosedürlerimizde helal ve tayyip ürün sertifikası vermekteyiz ve bunun manası da ayetlerde geçen e, orijinal tabiriyle halalen tayyiben kelimelerinden dolayıdır. Yani hem Rabbimiz ayetlerde sadece helal yiyiniz demiyor. Helal ve tayyip olanlardan yiyiniz diyor. Yani yediklerimizde ve içtiklerimizde helallik ve tayyiplik ayrı ayrı veya ikisi beraber önemli olduğunu anlıyoruz. Helalliği zaten malumunuz biliyorsunuz haram olmayan, haramlılık içermeyen manasındadır. Tayyiben kelimesi ise temiz, sağlıklı, e, güvenilir manalarına gelen e, ve Rabbimizin tayyip olanları da yememizi ifadesiyle e, bizler de sertifikalandırma kurumu olarak ortam şartlarının hijyenik ve temiz olduğuna ve kullanılan katkı maddelerinin sağlıksız olmadığına, yani kanserojen, nörotoksikolojik bir etkisi var mı? G D O'lu mu? E, alerjik bir etkisi var mı? E, işte bu bir kozmetik ve e, kimyasal bir ürünse irritant etkisi var mı gibi, yani sağlığımıza zararlı olmayacak. Rabbimiz bunu emrediyor diye mülahaza ediyoruz. Hocaların bize aktardığı e, tayyiben kelimesinin ifade ettiği manalar bu çerçeve üzerinde değerlendiriliyor. O yüzden katkı maddelerinden ben birazdan bahsedeceğim. Bu katkı maddelerinden bahsederken de bunların bazılarında helallikle ilgili problem olduğunu, bazılarında ise tayyiplikle ilgili, yani sağlıksızlık, kanserojendir, nörotoksikolojik etkisi vardır vesaire. Bunlardan bahsederek, ikiye ayırarak e, konuşalım, daha anlaşılır olsun diye söylüyorum. Ama baştan da bütün katkı maddeleri e, sanki sağlıksızmış gibi anlıyoruz. Doğru değil. Yani örnek verecek olursam bir tuz da bir katkı maddesidir. Bazı gıdalar için şeker de katkı maddesidir. Tuz da katkı maddesidir. E, gibi. Bir de e, bu katkı maddelerine girmeden önce şunu da arz etmek istiyorum. E, katkı maddeleri gibi bir de yardımcı maddeler var. Yardımcı maddeler, e, yani katkı maddesinden farkı şu. Eğer bir madde, bir e, katkı, bir girdi diyelim buna. Eğer binde beşin altında girecekse o reçeteye, o terkibata binde beşten daha az girecekse bu artık onun e, tabiri caizse yardımcı bir madde olduğu, çok az kullanıldığı, bir e, dikkate alınacak bir ham madde ve katkı maddesi olmadığı manasıyla mevcut mevzuatta yardımcı madde olarak e, adlandırıldığı, adlandırıldığı için içindekiler kısmında yazmayabiliyor. Yazmıyor çoğunlukla. Yani aslında bizim için bir problemdir bu. Müslümanlar için sonuçta haram olan e, bir şeyin veya sağlıksız olan bir şeyin e, ne kadar girdiğinin çok önemi yoktur. E, az da girse haramdır, çok da girse haramdır. Az da girdiği zaman eğer mutlak zararlılık varsa e, bu karaciğerimizi, böbreğimizi yormaktadır. Çok da girse yormaktadır. Dolayısıyla e, bunun e, maalesef mevcut mevzuatta yardımcı madde statüsünde olan binde beşin altında giren bir girdiye de içindekiler de yazmayabileceği için e, etiketlerden doğru ve yeterli bilgilere tam olarak ulaşabilmemiz mümkün değildir.
Evet, bazı bilgilere ulaşabilmekteyiz ama bazı bilgilere e, tam olarak ulaşamamaktayız. Yine bir de e, şunu arz ederek, e, şunu nazarlarınıza vererek e, tek tek katkılara girmek istiyorum. Bir de bize çok soru geliyor. Ya hocam işte sertifikalı olanda da şu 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 yazıyor. Sertifikasız olanda da aynı şeyler yazıyor. E nasıl oluyor yani bu, hani bu şüpheliyse bu nasıl helal? Bu helalse bu nasıl şüpheli oluyor? Mesela işte emülgatör yazmış içindekilerde. E, mono digliserit veya başka bir şey. E, şimdi bunun helal olanı var, olmayanı var. Yani bir emülgatörün, emülgatörler birazdan bahsedeceğim, yağ bazlı bir şeydir. Bu bitkisel yağ da olabilir ki çoğunlukla bitkiseldir. Ama hayvansal yağ da olması e, mümkündür. E, şimdi içindekilerde bu yazmıyor ki. İçindekilerde bunun e, bitkisel ya da hayvansal menşeli olduğu falan çok yazmaz. Emülgatör yazar, monodigliserit yazar. E, bu bitkisel de olabiliyor, hayvansal da olabiliyor, üretiminde problem de olabiliyor, problemsiz de olabiliyor. Bu detaylar içerikte yine yazmadığı için zahiren baktığımızda e, bir e, yani helal olmayabilen emülgatör de emülgatör diye geçiyor. Helal olan emülgatör de emülgatör diye geçiyor. Farklı bir tanımlandırma olmuyor. Dolayısıyla e, içindekilerden dediğim gibi içindekilerde e, ki ifadelerle doğru bilgiye, yeterli bilgiye ulaşmak e, biraz zor. O yüzden e, ortam şartları karışıksa, karışık bir konjonktürde üretimler oluyorsa e, güvenilir bir helal sertifikası aramamız lazım diye biz tavsiye ediyoruz. Diyelim biraz şöyle katkı maddelerinden ve bunların tehlikelerinden ve bu katkı maddelerin nerelerde kullanıldığından biraz bahsetmeye çalışalım İftar öncesi. Mesela bizim en çok tabii katkı maddelerini bitiremeyiz bu arada. Yani sabaha kadar konuşsak dört bin tane gıda katkı maddesi var. Bunları tek tek konuşmak çok zor. Ama ben şöyle en çok kullanılabilen, en çok gözümüze çarpan, en çok tehlikeli olarak gördüğümüz e, başlıca bazı katkılardan bahsetmek e, istiyorum. Şöyle bir on beş yirmi dakika konuşalım. Geri kalan kısmını ise GİMDES'in sitelerine, e, bizim yayın organlarımıza ve kitaplarımıza havale edelim. Kitaplarımızda mesela Gıda Raporu kitabında detaylıca e, bütün işte katkı maddelerinin E-kodlarıyla beraber problemin ne olduğu, nereden kaynaklandığı ve o E-kodun, E-kodunun hangi katkıyı temsil ettiği e, gibi tek tek yazıyor. Oralardan detaya bakabilirsiniz. Mesela birinci ve en tehlikeli katkı maddelerinden bir tanesi jelatindir arkadaşlar.
E, jelatin hayvansal bir katkı maddesidir. E, bitkisel jelatin diye bir tabir olmaz, yanlıştır. Bitkisel olarak ancak jelatine muadil, alternatif bazı şeyler olabiliyor. E, ama jelatinin orijinali, jelatinin kendisi, gerçeği hayvansaldır. Hayvanlar kesildikten sonra e, kemiklerinden, mezbahalardan toplanır bu kemikler. Jelatin fabrikalarına gider. Ya da hayvanların derileri biliyorsunuz vardır yine değerli kısımlarından. Bu deriler tabakhanelere gider. İşte kılından, tüyünden arındırılır ve ceket olacak, çanta olacak. E, o orta kısmı, yani deri şuysa bunun orta kısmı kesilir, kesilir. Kenar kısımlarından, kenarlardan bazı böyle kullanılmaya müsait olmayan ıskarta parçalar çıkar. Ya da bu deri, bu deri çok kalın oluyor bazen. Ee, işte manda derisi, sığır derisi. Bunu tam böyle dikey olarak şuradan tam, yani yatay olarak diyelim hatta, ikiye bölüyorlar. İkiye böldüklerinde iki tane parça çıkıyor. İnce ince iki tane parça çıkıyor. Cildin, hayvanın cilt kısmının, üst kısmının olduğu yer değerli kısım. Burası çanta vesaire olacak kısım olarak değerlendiriliyor. Alttan ikiye bölünüp kesildiğinde çıkan kısım ise süet deri diyebiliriz biz bunu. Süet deri bazen değerlendiriliyor, bazen değerlendirilmiyor. İhtiyaç yoksa bu komple bazen jelatin fabrikasına gidebiliyor. Dolayısıyla hem derinin bu şekilde düşündüğümüzde orta kısmı alındığında kenarlarından çıkan ıskartalar, bir de böyle düşündüğümüzde ikiye kesildiğinde, bölündüğünde alt kısmı, alt kısmı bazen komple jelatin fabrikalarına gidebiliyor. İşte bu e, deri artıklarından veya parçalarından ya da kemiklerden kaynatılmak ve içindeki kolajen yapısı özütlenmek suretiyle e, jelatin elde ediliyor. Yani işin basiti şu: siz evinizde kemik, kemikli et kaynattığınızda e, veya derili işte kemikli etler kaynattığınızda biliyorsunuz böyle jölemsi bir yapı meydana geliyor. Donduğu zaman biraz daha anlaşılıyor, böyle katı bir yapı, e, jöle gibi. İşte o jel yapısını, o jöle yapısını veren şey jelatindir, kolajendir. E, aynı fabrikalarda da böyle yapılıyor. Kaynatılıyor o e, kemikler e, ve deri parçaları ve onun içerisinden kolajen yapı alınıyor, saflaştırılıyor ve o daha da saflaştırılarak onun içindeki yabancı maddeler e, saflaştırılarak, e, uzaklaştırılarak e, net olarak kolajen ve jelatin elde ediliyor. Bu da işte yaprak şeklinde, toz şeklinde, sıvı şeklinde satılabiliyor. Jelatin bizim için tehlikeli bir katkı maddesi. Çünkü hala Türkiye toplam ihtiyacının on bin ton kadar ihtiyacı oluyor yıllık bizim ihtiyacımız. Bunun yarısını ancak e, kendi yerli üretimlerimizle karşılayabilir duruma geldik. Geri kalan yarısı hala ithal. Yani dört beş bin ton civarında hala ithal bir jelatin Türkiye'ye girmekte. Bu ithalat ise yedi sekiz yıl kadar önce e, azalmaya başladı. Daha önce yedi sekiz yıldan önce komplesi yurt dışından geliyordu. Ve yurt dışında jelatin üreticilerine baktığımızda e, yani muhterem e, dinleyiciler çok tehlikeli. yüzde yetmişi dünyadaki jelatin üreticilerinin yüzde yetmişi domuz kaynaklı e, ham maddeler kullanmakta. yüzde otuzu sığır kaynaklı ham maddeler kullanmakta. Ama bu sığır kaynaklı ham maddelerin de ilgili ülkelerine gidip baktığımızda Müslümanların kestiği hayvanların artıklarıyla, kemik ve deri artıklarıyla gayrimüslimlerin kestikleri artıklar yine aynı fabrikada karışmakta olduğundan biz şu ana kadar güvenilebilir, izlenebilir, izlenebilirliği yapılabilir, sadece Müslümanların kestiği hayvanlardan çıkan artıkların özel olarak ayrı bir yolla gitmesi, ayrı bir yolla ve hatla işlenmesi e, olması gerektiğinden bunun e, yapılmadığını, yapılmadığını gördüğümüzden güvenilebilir bir jelatin maalesef e, yoktu. Hala da yok. E, olduğundan biz jelatinli gıdaları çok tehlikeli, çok problemli olarak bilmekteyiz. Hani bazen yani uzak doğuda Müslüman ülkelerden, işte Pakistan'dan, ne bileyim Malezya'dan bazı jelatinler e, görüyoruz piyasada. Sığır jelatini. Hatta helal sertifikaları da e, oluyor. E, tabii bu helal sertifikayı veren kurumlara sorduğumuzda yani siz Müslümanların kestikleriyle gayrimüslimlerin kestiklerini ayrı bir hat ile, ayrı bir usulle izleyebiliyor musunuz? Hayır dediklerinden dolayı biz bu jelatinlere de güvenememekteyiz. Onlar ne yapıyorlar? Onlar sadece domuz ve sığır ham maddelerini ayırıyor. Onun izlenebilirliğini yapıyor. Ama sığırsa, sığırsa kimin kestiğine bakmadan sertifikalandırma yapıyorlar maalesef. Bundan dolayı bizim güvenilir bir jelatin kaynağımız şu anda yok. Bu jelatin nerede kullanılıyor? Yumuşak şekerlerde ham madde olarak kullanılıyor.
E, ben marka zikretmeyeceğim. Yumuşak şekerleri biliyorsunuz. Ayıcık gibi böyle solucan tarzında uzun uzun. E, o onların ham maddelerinden bir tanesi de jelatindir. E, yine marshmallow dediğimiz, marshmallow dediğimiz köpük şekerler vardır. Köpük şekerler. Bu köpük şekerlerde jelatin kullanılır. E, işte bunun hatırlarsanız böyle iki bisküvi arasında beyaz veya bir tane bisküvinin üzerinde pof şeklinde e, bir beyaz köpük şeker vardır. Buna benzer çikolata kaplı köpük şekerler çok fazla piyasada. Küçük küçük yuvarlak yuvarlak görüyorum ben. İşte çikolata kaplamışlar. İçerisinde, içerisinde beyaz köpük şeker var gibi. Yani bu marshmallow e, ve e, o yumuşak şekerlerin ham maddeleri içerisinde jelatin mevcut. Bunlardan sakınmamız lazım. Bunlardan kaçınmamız lazım. Sonra jelatinin kullanıldığı başka yerler, e, kapsüllü ilaçların kapsülleri, meyve sularında, hususen meyve sularının berrak olanlarında berraklaştırıcı ajan olarak kullanılabiliyor. Çünkü adsorbant, adsorbanttır. E, meyve sularındaki antosiyaninleri, fenolik bileşiklerin bazılarını tutabiliyor. Oradan dolayı kullanılabiliyor. Ondan sonra bazı emülsiyonlarda kıvam arttırıcı olarak kullanılabiliyor. E, merdiven altı yoğurt üreticileri e, kıvam verici olarak, olarak kullanabiliyorlar. O yüzden bilmediğiniz yoğurtları asla tüketmeyin. Ondan sonra e, bazı dondurma stabilizerlerinde, e, et stabilizerlerinde yine kıvam arttırarak kullanılabilmekte. Dolayısıyla içerisinde jelatin olan bütün gıdalardan uzak durmanızı tavsiye ederiz. Peki diyeceksiniz ki jelatinler e, güvenli değil mi? Biz yerli jelatinleri de şu anda güvenilir göremiyoruz. Çünkü yerli üretimlerin tamamı helaldir demek çok doğru değildir. Yani yerli üretimlerin denetlenmesi gerekiyor. Kesen kişinin incelenmesi gerekiyor. Dolayısıyla yerli üreticilerin tamamı, yani hayvan kesicilerin tamamı İslami usulle kesiyor demek denetlemeden, görmeden çok doğru bir bakış açısı değildir. Artı bir de ülkemize ithal deri girmekte. İthal deri de girdiğinden ve yerli domuz derisi de mevcut olabildiğinden bizim için şüphe devam etmektedir. Evet, yurt dışından gelen bir kadar değil şüphe. E, o kadar tehlikeli değil ama hala yüzde yüz güvenilir, izlenebilir haldedir. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. O yüzden jelatinli gıdalardan uzak durmanızı, jelatin varsa tüketmemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Eğer jelatinli gıdaları yerseniz Allah korusun hem ithal e, jelatinden kaynaklı domuzcukları e, veya leşçikleri, e, leş olan e, hayvandan mütevellit bunları tüketiyor olabiliriz.
E, bir başka katkı maddesi e, emülgatör diyelim. Onlardan biraz bahsedelim. Emülgatörler dediğimiz gibi hayvansal ya da bitkisel yağlardan üretilebiliyor. Monogliserit. E, hayvansal ya da bitkisel yağlardan üretilebildiği için ve Türkiye'de de maalesef üretim yok. Yurt dışından geliyor. Bu arada katkı maddelerimizin yüzde doksan dokuzu yurt dışı kaynaklı. E, muhterem dinleyiciler. Yani yüzde doksan dokuz oranla yurt dışı kaynaklı olan katkıları konuşmaktayız. Dolayısıyla yurt dışındaki üreticilerin de gayrimüslim olmalarından dolayı ciddi bir tehlike söz konusu. Onların çünkü bizim anladığımız gibi bir hassasiyetleri, bizim e, olması gereken bir hassasiyetleri yok. O yüzden yurt dışı kaynaklı olan ve gayrimüslimler tarafından üretilen e, katkılar bizim için her daim şüphe arz etmektedir. Şimdi düşünün, bir monodigliserit bitkisel yağda olur, hayvansal yağda olur. Yani bu Müslüman için önemlidir ama bir Johnny için ne önem arz eder ki yani, değil mi? Bir gayrimüslim için önemli değildir yani. Dolayısıyla önemli olmadığından, bunun öyle bir hassasiyeti bulunmadığından hayvansal yağdan da çok normal şekilde bunlar üretilebiliyor. Ee, bu hayvansal da olabildiğinden biz monodigiseritlerde, emülgatörlerde mutlaka güvenilir ve helal sertifika arıyoruz. Bu monodigliseritler ne yapıyor? Emülgatörler karışım olan gıdalar düşünün. Karışım. E, dondurma gibi, çikolata gibi e, karışım olan gıda ürünlerinde orada şeker var, erimiş halde e, işte protein var, süt var, süt tozu var, e, yağ var. Dolayısıyla yağ, şeker, protein bunlar birbiriyle karışmazlar. Homojen bir yapı sağlayamazlar. Helva düşünün mesela, değil mi? Dondurma düşünün. Dondurmada su var, süt var, şeker var. E bunları siz bir arada tutmanız için bunları bir arada tutucular yapmanız lazım. İşte bu yağ, protein, su gibi birbirinden e, ayrılabilecek, birbiri içerisinde karışmak istemeyecek e, fazları diyelim, ayrı olan yapıları bir arada tutucu olanlara biz emülsifiye edici ajanlar diyoruz. Yani emülgatörler. Yani işte bir tanesi monodigliserit, başka bir tanesi lesitin gibi. E, bunları bir arada tutmak için bunları kullanmak zorundasınız. Yoksa çikolatanın bir tarafını ısırdığınızda e, şekerli, öteki tarafını ısırdığınızda şekersiz, öteki tarafında biraz yağlı, öteki tarafında yağsız olarak bir çikolata hiç kimse yemek istemez. Her ısırdığı yerin aynı tat, koku ve tekstürde, dokuda olmasını ister. İşte o aynılığı, o homojenliği sağlamak için emülgatörler kullanılıyor her tarafta.
Çok yaygınca. E, o yüzden emülgatörler hayvansal kaynaklı olabildiğinden sertifika arıyoruz. E, diyelim. Bunun helal sertifikalı olanı var mı? Var. Evet. Bir katkı maddesi e, insansal bir katkıdan bahsedeyim. E, hayvansal katkıları e, biliyorsunuz. Bitkisel katkıları da az çok e, duymuşsunuzdur. Bir de insansal bir katkı maddesi söyleyeyim. Enteresan, kulağa enteresan geliyor biraz değil mi? E, bu insan saçlarından, bakınız bu saçlardan ve e, yine benzer ham madde olduğu için domuz kıllarından ya da e, eti yenebilir ve kesilen hayvanların kılları diyelim biz. Çünkü Çin'den geliyor bu katkı maddesi. E, Çin'den geldiği için sadece tabii e, domuz kılı ve insan saçı demeyelim. Belki köpeklerin kılları, kedilerin kılları da kullanılabiliyor. Çünkü onlar bu saydığımız hayvanları yiyorlar, tüketiyorlar. Bu sistein görevi şu. Bu yufkalık unlara katıldığında yufkanın incecik açılmasını fakat yırtılmasını engelliyor. Bundan dolayı kullanıyorlar çokça. Bunu yufkacılar kullanabiliyor ya da yufkacının aldığı un da hazır olarak e, kullanılmış olarak da gelebiliyor. O yüzden biz bunun içindekiler kısmında da yazmayacağı için veya denetlenmesi, e, yani tüketici tarafından bakılması, anlaşılması zor olacağından o yüzden biz hazır yufka ve hazır yufkadan yapılan baklava, börek gibi e, gıdaları tüketmenizi tavsiye etmeyiz. Ancak helal sertifikalı, e, GİMDES sertifikalı olursa bunları tüketmenizi tavsiye edebiliyoruz. Sisteinden uzak durmak gerekiyor. Sistein insansal bir katkı maddesidir diye ben hep söylüyorum, akılda kalsın diye. Yani insan kaynaklı, insan saçı olduğundan insan kaynaklıdır. O yüzden tehlikelidir. Dikkat etmek lazım. Bir başka katkı maddesi e, fosforik asitten bahsetmek istiyorum. Pek e, sanki uzun zamandır konuşmadığımız bir katkı maddesi e, olarak gördüğümden. Bakınız, fosforik asidi biz tükettiğimiz gıda sadece maalesef koladır. Kola. Yani kola tüketenler için e, acı verici bir gerçek olarak bahsetmek istiyorum. Fosforik asidi kolada kullanıyorlar. Diğer gıdalarda pek tüketmiyoruz. Giriyor çıkıyor. Yani yağlarda kullanılıyor. Bazı gıdalarda yardımcı madde olarak kullanılıyor. E, fakat son üründe kalmıyor. Ama kolada maalesef kola içenler bunu tüketiyorlar. Öyle ki fosforik asit kalsiyum hırsızıdır. Kalsiyum hırsızıdır. Vücudumuza girdikten sonra kalsiyum fosfat suretiyle bağlanmak e, bağlanmak suretiyle vücudumuzdan çıkar. Yani fos, fosforik asit vücuda giriyor çıkıyor ama çıkarken kalsiyum çalıyor. O yüzden bizim kalsiyum depolarımızı, kemik, diş gibi depolarımızı boşaltan bir katkı maddesidir. O yüzden ben kesinlikle kolanın fosforik asitten dolayı bile tüketilmemesi lazım gelen bir gıda olduğunu e, düşünüyorum.
Kesinlikle fosforik asitten dolayı bile tüketmeyiniz derim. Kola tehlikeli, kalsiyum hırsızı olan bir gıda. Bir de düşünsenize, hamile bayanlar tüketiyor. Ben çok üzülüyorum görünce. Yani hamile bayan e, karnındaki çocuk zaten ondan çalıyor. E, kalsiyum depolarını boşaltıyor. E, bir de kola içiyor. E, o anne adayı. E, bir de koladan dolayı zarar görüyor. Dolayısıyla sağlam dişleri dökülen insanlar bilirim ben. Kalsiyum zafiyetinden dolayı. O yüzden kolaya dikkat, fosforik asitten dolayı. Bir başka katkı maddesi aspartam. Aspartam ve asesülfam K gibi e, yapay tatlandırıcılar vardır muhterem dinleyiciler. Bu yapay tatlandırıcılar e, kanserojen etkisi oluyor. Kanserojen etki gösteriyor. E, bu aspartam otuz dereceden sonra e, fenilalanine parçalanıyor, parçalanabiliyor diyelim. Ve fenilalanin de formaldehite dönüşmek suretiyle kanserojen bir etkiye sebebiyet veriyor. O yüzden biz aspartam ve asesülfam K gibi yapay tatlandırıcılara sertifika vermeyiz. Ee, hani bazen böyle e, glikoz şurubu ve şeker çok zararlı. Evet, çok zararlı. Kesinlikle çok tükettiğimizde zararlı ancak. Yani çok zararlı demeyelim. Fazla tükettiğimizde zarar görüyoruz. Çünkü çok tüketiyoruz. Ama asıl zararlı olan e, ve tatlılık veren e, maddeler işte bunlardır. Aspartam, asesülfam K gibi tatlandırıcılardır. Bunlara dikkat etmek lazım. Biz belki şekerden ve glikozdan çok tükettiğimiz için zarar görüyoruz ama bunlardan direkt zarar görüyoruz. Ee, bir başka katkı maddesi M S G, monosodyum glutamat, E beş yüz otuz altı koduyla bilinir. Ee, e, halk arasında Çin tuzu diye biliniyor. Bu katkı maddesi ise helallikten ziyade tayyiplikle ilgili bir problem e, içeriyor. Nörotoksikolojik etkisi olduğundan bahsedilir. Sinir hücrelerinin miyelin kılıflarına zarar verdiğinden sinirsel hastalıklara, Parkinson gibi, Alzheimer gibi bu hastalıklara sebebiyet verdiği e, çalışılıyor. Bilimsel çalışmalarda görülüyor. O yüzden M S G'nin olduğu gıdaları biz tavsiye etmiyoruz. Bazı ülkelerde bunun yasaklandığını da duyuyoruz. E, M S G ya da e, monosodyum glutamat, E beş yüz otuz altı lezzet artırıcı diye ifadelerle içindekilerde yazılabiliyor. E, soslu çerezlerde, soslu cipslerde, bulyonlarda, çiğ köftelerde, dönerlerde, köftelerde, böyle et baharatlı, harçlı e, et ürünlerinin olduğu, işte soslu mesela tavuk. Bir restoranta gidiyorsunuz, tavuğunu soruyorsunuz. Tavuk helal sertifikalı ama o tavuğu pişirmeden önce sosa bandırıyor ve soslayıp pişiriyor. İşte o sosun içerisinde maalesef M S G olabiliyor.
Biz de bazen bunları duyuyoruz, görüyoruz. O yüzden soslu ürünlerden uzak durmak lazım. Soslu e, baharatlardan, cipslerden uzak durmak lazım. Muhterem dinleyiciler, e, M S G çok ciddi e, zarar verici e, bir katkı maddesi. Bakınız, bazı katkıların helalliğinden şüphe duyuyoruz. Bazı katkıların sağlıklılığından e, şüphe duyuyoruz demiştim. İşte bu M S G öyle bir katkı maddesi. Tayyiplikle ilgili problem var. Bununla ilgili e, sıkıntılı olabilecek bir katkı maddesidir. E, ben arzu ederseniz bu kadar e, ile iktifa edeyim. E, bu katkı maddelerini sabaha kadar konuşsak bitiremeyiz. Ama çokça kullanılan e, katkılardan şöyle bir örneklendirme yapmış olduk. Biz bunların daha fazlasını gıda raporu e, ve GİMDES sitelerimizden, e, başkanımızın Hüseyin Kamil Büyüközer e, hocamızın, başkanımızın yazdığı gıda raporu kitabından e, daha fazla katkılara ulaşabilirsiniz. Bu katkıların nasıl problemlerinin olduğunu e, oralardan görebilirsiniz e, diyelim. Hepinize hayırlı iftarlar e, diliyor, hayırlı Ramazanlar diliyor. E, hepinize Allah'a emanet ediyor. Selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.